Sellem söylüyordu.
Dediğim gibi bilmek mükellefiyettir. Yani bir şeyi öğrenmek.
Eyvallah.
Mesela örnek olarak verelim. Siz şu anda trafik kurallarını bilmek zorunda değilsiniz.
Eyvallah.
Ama ehliyet aldıktan sonra, trafiğe çıktıktan sonra ben bu kuralları bilmiyorum deme lüksüne sahip değilsin. Ehliyete çıkacaksan, ehliyetini alıyorsan trafik kurallarını bileceksin.
Çıkacaksan bileceksin.
Ben sağa girilmezdi, sola girmez.
Bilmiyorsan da bedelini ödeyeceksin. Değil mi?
Evet, aynen ifade oraya gidiyor. Bilmiyorsan bedelini ödeyeceksin. Yani ha, bize hep şunun için dua ediyorum. Ee, kapalı kapılar ardında, açık yerlerde, tüm e, konuştuğum yerlerde. Allah bize bedeli bu dünyada ödesin.
İnşallah.
Burada burada dönüşü mümkün.
Eyvallah.
Buradaki buradaki dönüş mümkün. Burada hata yaparız.
Allah bize hatalarımıza dönmeyi nasip etsin diyelim.
Biri Amin. Tabii ki. Yani çünkü de, demin de ifade ettiğim gibi biz hata yaparak yaşayan insanlarız. Yani bizde ismet sıfatı yok.
Eyvallah.
Biz peygamber değiliz.
Eyvallah.
Biz ne kadar bilirsek bilelim bize Allahu Teala böyle bir şey vermemiş. Bu bir özelliktir, bu bir mucizedir.
Eyvallah.
Diğer insanlarda bu yoktur. Herkes hatayla doğar. Ha, bunların bazıları vardır. Bunu da değerlendirmek lazım. İnsan e, bir bina olarak değerlendirirsek bunların ana kolonları vardır. Biz bunlara karakter diyoruz. Karakterler değişmez. Bu karakterler
Eyvallah.